ELEKTROMAKS YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü ürünümüz Infinity 868 Link, yani hem ECI hem ESL hem Runner panellerle çalışan panellerimizi kablolu haricinde kablosuz özelliğini de kazandıran wireless transceiver alıcı verici ürünümüzdür. Ürünümüzün kutu açılışını gerçekleştiriyoruz. Daha sonra panelden enerji vererek çalışımını sağlayacağız. Ürünümüzün kutu açılışını yapıyoruz. Ürünümüzde kullanım kılavuzu datasheet mevcut. İçinde ürünümüz çıkıyor. Panele bağlantı için hazır kompot kablosu ve Clemens, özür dilerim, clips, kaldıraç clips girişleri, yani panelden farklı bir noktaya, lokasyona monte etmek isterseniz eğer, panelin içinde tutmak istemiyorsanız receiver modülü, onun içinde düşünülmüş bir klipsler mevcut ve hazır cross kablosu mevcut. Bunu kenara koyalım. Datasheetlerimizi kenara koyalım. Hazır kablosunu bu şekilde getirelim. Hazır kablosunu kendi üzerinde bulunan hazır girişe bağlıyoruz. Dilerseniz uzun yere çekeceksiniz, farklı lokasyona çekecekseniz eğer receiver'ınızı, data clock negatif 12 volt girişlerinden panelde aynı şekilde bulunan yatay duran klemens'te aynı şekilde negatif clock data pozitif bu şekilde bağlayarak gerekli olan enerji ve data clock TXRX bilgi uçlarını gönderebilirsiniz kurmuş olacağınız lokasyonda. Kablo mesafesi 100, 120, 150 metre kablo kesitine göre değişiyor. Geçmemesi önerimizdir. Receiver'ımızın panelde ister şu bölgede üstte bulunan haznede, isterseniz şu bölgede üstte bulunan haznede panelin konumuna göre konumlandırabilirsiniz. Panelin kendi üzerinde bulunan Keypad CAN bus COM girişleri var. O şekilde taktık ürünümüzü. Panelimize bir akü vasıtasıyla enerji verelim. Ürünümüzün montajını yaptık. Akü vasıtasıyla enerji verelim. Evet. Bir akü vasıtasıyla panelimize enerji verdik. Ürünümüzü şöyle size gösterelim. Ürünümüzün burada bilgi LED TX ve X uçları var. Ara sıra yanıp söner, frekans yayar havaya. Zaten tanıtma esnasında, keypad üzerindeki tanıtma esnasında kırmızı ve yeşil ışıkları tanıtma olarak size yakıp görsel bir size bilgi verecektir.
Tekrardan kendiniz manuel olarak receiver devreye sokmak isterseniz kendi üzerinde bir altın renkli uç var. Hafif tırnak ucuyla bastığınız zaman zaten ilk önce kırmızı yanar. Algılama kapasitesine geçer ve yeşil olarak havadaki tanıtmaya hazır olan frekansları yakalamak için manuel sizin verdiğiniz receiver'a konumdur. Receiver ile ilgili ECI, ESL2 ve CROW Runner panellerle çalıştığını, Infinity serisi bütün dedektörleri, kablosuz bütün dedektörleri çalıştığını, panele kablolu haricinde kablosuz hibrit özelliğinde kattığını söyledik. Bu ürünle ilgili anlatacaklarımız bu kadar.